Merhaba arkadaşlar. Annem de biraz <laughs> biraz aç.
Anne gitarımı verir misin?
Gitar değil yavrum bak.
Gitarım bu benim.
Sağ sazı böyle gıy gıy da gıy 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 da gıy gıy diyordu.
Ah. Gözüküyor mu Yaman?
<laughs> Gıy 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 ona gülüyorum.
Hadi ver tamamlayayım onu.
Neyse. Bunu Şermin ablamla birlikte böyle tef yaptık böyle. Bunu nasıl yaptığımızı sizlere şimdi anlatacağım.
Şermin ablam. <laughs> Şermin abla.
<laughs>
Koyu bu koyu.
Şimdi ilk olarak e, bir tane dal gibi işte dal
Koyu.
Tamam.
bulduk. Ondan sonra tahta da olabilir, fark etmiyor. Böyle bulduk, ipi ona doladık. Böyle sonra tek tek içlerine böyle e, lastik kap, böyle plastik kapak, soda şişesi kapağı ve düğmeler koyduk ses çıkması için. Sonra ipin diğer ucunu ben bağladım. <laughs> Diğer ucunu Şermin ablam bağlamıştı. Diğer ucunu da ben bağladım. Kör düğüm yaptım hiç açılmasın diye. Böyle işte oldu. Öyle güzel bir tane tef oldu. Böyle teflerin böyle daha böyle yüz yuvarlak olanları var. Ama biz ancak böyle yapabildik.
Bu el, el becerisi.
Öğretmen de böyle verdik. Evet.
Sonuçta.
Öğretmen böyle vermiş. Biz de böyle yaptık. Yani <laughs> başka bir türlü siz de yapabilirsiniz. Siz de zaten bizden güzel yapabilirsiniz belki.
Yani aynen.
Evet. Biz böyle yapabildik ancak daha çok kapak da koyabilirsiniz.
Herkes.
Biz böyle bu kadar kapak koyduk. Düğmeler koyduk aralarına. Böyle. Gene başka bir etkinliğimizi yaptığımız an sizlere video çekeceğim. Böyle kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.